Bartın'da çok güzel bir sanat çalıştayı yapıldı. Daha önce de yapılmıştı. Çok ilgi gösteren bir bölge. Orada çalıştayın sonunda güzel bir sergi düzenlendi. Katılımı yüksek olan bir sergi. İzleyici de çok. İzleyenlerin büyük bölümü daha çok sırtıyla izliyor sergiyi. Sohbetler ediliyor. Bir çocuk dikkatimi çekti. Küçücük bir çocuk. Sanırım anneanne veya babaannenin kucağında. Ama çocuk sırayla bütün resimleri çocuk konuşuyor. Babaanne konuşmuyor. Anlatıyor. Her resmi. Hepsini anlatıyor. Nasıl konuşkan bir çocuk. Takip ediyorum. Bıkmadan bütün resimleri. Sıra bana geldi. Böyle bir resim var. Sana. Geldi baktı, şöyle baktı, baktı. Bu dedi 9 var, 10 yok. Niye yok? 9 var, 10 yok. Aynı bölüm.
Tıpkı bu tabloda olduğu gibi 9 var 10 yok.
Böyle eliyle böyle yaptı. Ne? Çekti gitti. Öbür resme geçti.
Beğenmedi, eksik buldu.
Tabii. Şimdi bakın. Sonra öğrendim. 2,5 yaşındaymış.
2,5 yaşında
2,5 yaşta bir oğlan çocuğu bir, 9'un ne olduğunu biliyor. Onun ne olduğunu biliyor. Bunların sırasını biliyor. Saatin ne olduğunu biliyor.
ve burada olmadığını da tespit etti.
Bir de olmadığını bir de beğenmiyor bir de. Eksik ya. Elini böyle yapıyor, çekip gidiyor.
Yakalayamadın mı çocuğu?
Seyrettim ama çekemedim. Nerede çekeyim? Bak dedim.
Hayır hayır, yavrum işte vallahi yazarım aslında.
Yok. Bozma yapıyor. O da gidiyor. Hemen öbür tarafına geçiyor.
Ama bu yorumu yapması
Şimdi ilgimi çeken o. Yani bu yaşta bu küçücük çocuk ya 2,5 yaşında rakamları biliyor, sıralamasını biliyor, saatin ne olduğunu biliyor,
ve sanatı da takip ediyor.
eksikliğini biliyor. Eksikliği sergi geziyor.
Sergi geziyor.
O kadar hoşuma gitti ki o nedenle. Şimdi bundan sonra bütün saatlerde bütün rakamları yazacağım.
<laughs>
Hiç eksik bırakmayacağım.
Bu son kez değil mi? Bu 9-10
Bu son. Bunu yapmıştım o zaman.
bundan sonra yapacağım.
Bundan sonra yapacağım. Hiç eksik.
Ki böyle dikkatli sanat severler eleştiremesinler.
Eleşmeyi de bir de böyle yapmasın. <laughs>
Harika.
Ya.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim. Şimdi bak konser verecek.
Yine çok hoş oldu. Öyle mi?
Şimdi konser başlıyor. Benim şey çok güzel kullanıyor.
Şu anda hiçbir yerde dinlemediğiniz doğaçlama bir şey yapıyorum. Sayın Hasan Hocama gitsin. Bir daha çal deseniz çalamam ama.
Şurayı da alıyoruz.